Hizmetim ve ibadetim arttıkça kendimi Allah'ın rızasına daha yakın hissediyorum ama bu duygunun ümit mi yoksa kibir mi olduğu hususunda endişeliyim. Ne yapmalıyım? Kibir nedir? Peygamberimiz buyuruyor ki, kibir insanın kendisini başka insanlardan üstün görmesi ve hakkı kabul etmemesi. Kendisine doğrular söylendiği halde doğruyu kabul etmemesi kibirdir. Eğer böyle bir şey yoksa korkmaya gerek yok. Kendini büyük görmüyorsa, insanları küçük görmüyorsa, kendisine hak söylendiği zaman kabul ediyorsa, o zaman bu insanda kibir yok demektir. Bazen insan karıştırabilir. Kendinde kibir olmadığı halde kibir var gibi de görebilir. Şeytan bazen öyle de yaklaşır. Sizi hayırlı amellerden uzaklaştırmak için der ki sende kibir var. Sende kibir var. Sen bu amelleri ondan dolayı yapıyorsun. Gösteriş için yapıyorsun. Kibirli olduğun için yapıyorsun. Böyle söyler, insanı hayırlı amellerden uzaklaştırır. Buna aldanmamak lazım. Eğer bu söylediğim şekilde bir kibir yoksa mesele yok. Ümit mi kibir mi? Eğer insan daha fazla amel işlerse elbette ki Allah'tan ümitlenmesi artar. Elbette kendinin bu amellerin hürmetine Allah tarafından bağışlanacağını düşünebilir ve Allah'tan ümitlenebilir. Bunda bir mahsur yok. İnsan Allah'tan daima ümitli olmalı. Ameli artan insanın ümidi de artabilir. Ümidin artmasında bir sorun yok. Müslüman Allah'tan daima ümit var olmalı. Ama acaba kibir mi? Eğer kendini büyük görmüyorsa kibir yok demektir. O halde bakacağı husus, insanları küçük görmüyor, kendini büyük görmüyorsa, hak söylendiği zaman kabul edebiliyorsa demek ki onda kibir yoktur.